Rüzgar oğlum gidin babanızı çağırın, onlar da yemek yesin.
Tamam anneciğim, biz doyduk, gidip hemen çağırıyoruz.
Gel Rüzgar gel, babamlar bahçedeydi, gel gidip çağıralım.
Arda babamlar gelince şaka yapalım.
Tamam tamam hadi gel, buradalar.
Evet fakir, o fabrika artık iş yapmıyor ya.
Babacım babacım hadi gelin yemeğe.
Tamam oğlum, siz yediniz mi yemek?
Yedik zengin amca, hadi geçin siz de yiyin. Yürü zengin, biz de yemek yiyelim hadi.
Arda çaktırma, tam sandalye oturduklarına sandalyeyi çek.
Oh be, karnım acıktı, yemek sırası bize geldi.
Kusura bakma zengin, evde sandalye yoktu, sizi de beklettik.
Yok Miray, önemli değil, ne olacak ya?
Arda babamlar tam otururken sandalyeyi çekeceğiz, tamam mı?
Tamam Rüzgar hadi yapalım hadi. Oh oturalım da yemek yiyelim biz de ya, karnım çok acıktı.
Çek Arda çek.
Ha?
Ne oluyor lan, ne oluyor? Ulan Rüzgar, ben sana şimdi sorarım, gel buraya.
<laughs> Nasıl düştünüz ama öyle ya, çok komikti.
Gelin buraya gelin, ben size gösteririm şimdi komikliği, gelin buraya.
Kaçma Arda kaçma, seni çok kötü yapacağım. Çok kötü yapacağım bunları ben ya.
Fakir aşkım ama çok komikti gerçekten.
Gelin buraya gelin, ben size soracağım şimdi, gelin buraya.
Kaç Arda kaç, üst kata kaç, üst kata kaç.
İpe dikkat et Rüzgar, ipe dikkat et.
Gelin buraya, şimdi yakaladım sizi ha. Hayır, aa sırtım. Ulan Arda Rüzgar, ben size şimdi sorarım.
<laughs> Nasıl düştü ama, çok komikti ya.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Babacım çok komik düştün ama ya. <laughs> Çok komikti gerçekten.
Zengin yakaladın mı, zengin yakaladın mı? Ha? Zengin ne oldu sana, iyi misin zengin?
İyiyim iyiyim, şuraya bak, ip bağlamışlar, takılıp düştüm ben de.
Bu çocuklar iyice şımardı, ben onları gösteririm şimdi. Zengin sen de şu ipi göremedin mi ya? Neyse neredeler? Arda Rüzgar gelin buraya, dayağı yiyeceksiniz benden. Eyvah babam geldi, Rüzgar kapıyı kapat, kapıyı kapat. Şimdi nereye kaçacaksınız Arda Rüzgar, gelin buraya. Şimdi kırdım kafanızı ha? Aa, ha? Ne oluyor ne oluyor, hayır. Babacığım buradayız babacığım. <laughs> Çok komik düştü ya, şuna bak. Neredesiniz neredesiniz? Ulan neredesiniz, ben size şimdi sorarım, neredesiniz?
Eyvah geliyor Arda, kaç Arda kaç kaç kaç.
Ha, kaçmayın kaçmayın, gelin buraya, ne yaptınız lan fakire?
Birazdan kendin görürsün zengin amca, hadi biz kaçıyoruz.
Kaçmayın kaçmayın, durun durun, kaçmayın, gelin buraya gelin, Rüzgar gel buraya.
Kaç Arda kaç, yoksa çok kötü dayak yiyeceğiz, kaç kaç.
Yukarıda ne oluyor öyle ya, bu sesler ne?
Aa ayağım, aa neredesiniz lan, neredesiniz Arda Rüzgar, neredesiniz?
Dondum dondum, buzlu suyu koymuşlar, dondum, çok kötü üşüyorum.
Gel fakir gel, gidelim şöyle gel, ayağım acıyor ya.
He, zengin fakir bu haliniz de böyle.
O Arda eve gelsin, ben onun gününü göstereceğim. Donuyorum hala ya, donuyorum.
Aa ayağım, geç fakir, otur otur. Aa ayağım çok kötü acıyor ya.
<laughs> Şu halinize bakın, çocuklar nasıl oynadı sizinle ama <laughs> çok komik.
Ya Barbie gülmesene gülmesene ya Barbie.
<laughs> Ama nasıl gülmeyeyim ya, çok komik.
Nereye kaçtı onlar, nereye kaçtı? Ulan Arda'ya soracağım ben, nereye kaçtı o?
Bilmiyorum aşkım, arka kapıdan kaçtılar herhalde, görmedim ben.
Bas Arda bas bas, gidelim herkese şaka yapalım.
Evet çok komik oluyor, herkese şaka yapalım hadi.
Yürü yürü, okulun önüne sür yürü.
Ay bacaklarım, bacaklarım ağrıyor ya. Eve gidip yatayım biraz, çok yoruldum be.
Yürü Rüzgar yürü, okula yürü. Baldi'ye şaka yapalım hadi.
Aa dur dur, önce şu dedeye şaka yapalım gel.
Hav hav hav, gel buraya dede, yiyeceğiz seni, gel buraya, hav hav.
İmdat gelmeyin lan, hoştu lan, gelmeyin gelmeyin. İmdat yardım edin, köpekler saldırıyor, yardım edin.
Gel buraya, ısıracağım seni dede, gel buraya. <laughs> Gel buraya, çok komik ya.
Hoştu lan hoş, bırakın peşimi, bırakın imdat.
Tamam Rüzgar koş koş koş, dede kalpten gidecek ya, yürü yürü.
<laughs> Nasıl korktu ama dede, bizi gerçekten köpek sandı.
Hadi Rüzgar şimdi sıra Baldi'de, Baldi'ye şaka yapacağız.
Benim aklımda çok güzel bir şey var, görür o Baldi şimdi. İşim bitti Baldi, Arda Rüzgar geliyor.
Arkadaşlar biz Baldi'ye şaka yapmadan önce siz de videoyu beğenip kanala abone olun, tamam mı?
Bir de yorumlarda yazsınlar, Baldi'ye ne şaka yapmamızı istiyorlarsa onu yazsınlar, tamam mı?
Evet arkadaşlar yorumlarda yazın. Şimdi biz gidiyoruz Baldi'ye şaka yapmaya, o zaman hadi gidelim.
Çocuklar sessizlik, ders başladı. Bakalım herkes sınıfta mı? Arda ile Rüzgar yok. İyi bari ikisi de gelmesin okula, ikisini de hiç sevmiyorum çünkü. Beni basket potasına soktu onlar, ikisinden de nefret ediyorum.
Öğretmenim ama çok komikti ya. <laughs> Nasıl potaya girdiniz öyle?
Evet ama siz kaşındınız öğretmenim, onlar sizi duyduk diye potaya sokmadılar ki.
Susun ulan susun. Hepinizi okuldan attırırım, susun. O günü hatırlatmayın bana, tamam mı? Anlaşıldı mı? Şimdi sessiz olun.
Doğru ya, ben de öyle dayak yesem ben de hatırlamak istemezdim.
Ha? Ne dedin sen? Vallahi senin kafanı kırarım bebek Tepegöz ha. Profesör Doktor Baldi'nin karşısında hepiniz akıllı olacaksınız lan. Akıllı olacaksınız.
Gel gel Rüzgar gel gel, Baldi'ye şaka yapacağız gel.
Öğretmenim girebilir miyiz? Öğretmenim girebilir miyiz?
Ha? Kim geldi? Kim geldi ulan sınıfa, kim geldi?
Biz geldik öğretmenim, merhaba.
Çıkın, çıkın sınıfımdan çıkın. Derhal sınıftan çıkın çabuk.
Öğretmenim durun, bağırmayın ya, sizinle konuşmaya geldik.
Evet size yaptıklarımız için çok pişman olduk.
Demek pişman oldunuz öyle mi?
Evet öğretmenim, gece gözümüze uyku bile girmiyor ya. Baldi'nin o koca yumurta kafasını neden basket potasına soktuk deyip deyip uyuyamıyoruz ya.
Ya öyle pişman olursunuz işte. Şimdi defolun gidin sınıfımdan, ikinizi de istemiyorum.
Öğretmenim biz de size şöyle bir hediye almıştık ama madem istemiyorsunuz.
Ben de size şöyle bir hediye aldım öğretmenim.
Ne? Hediye mi? Verin ulan hediyeleri, ver ver. İkisini de ver ver, ikisi de benim. Hı, bunlar ne böyle? Pahalı bir şey mi bunlar?
Onlar da öyle ya. Çok değişik bir şey bunlar.
Açın açın, birazdan görürsünüz ne olduğunu.
Öğretmenim bence açmayın o kutuları.
Sana ne ulan, sana mı soracağım? Arda ve Rüzgar'cı bana ne güzel hediyeler almış işte, kıskanmayın. Bakalım bu değerli paketlerin içinden ne çıkacak? Acun Bey, büyük hissediyorum, büyük hissediyorum.
Aç aç aç.
Aç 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 aç.
O zaman açıyorum, hazır mısınız? He? Ne oluyor? İmdat, imdat, yardım edin, ne oldu bana, ne oldu?
<laughs> Şunun kafasına bakın, çok komik oldu. <laughs>
Arda Rüzgar yine yaptı yapacağını ya. Baldi'nin suratına bakın, kapkara oldu.
Ulan ben size şimdi gösteririm. Gelin lan buraya, gelin buraya, geberteceğim ikinizi de. Gelin buraya Arda Rüzgar, gelin buraya.
Kaç Rüzgar kaç kaç, geliyor kaç.
İkinizi de çok kötü yapacağım, ikinizi de. Şu halime bakın, beni ne hale soktular. Göreceksiniz Arda Rüzgar, göreceksiniz.
Koş Rüzgar koş koş koş.
He, Baldi'nin yüzüne bak ya, çok komik görünüyor. <laughs>
Evet şunun yüzüne bak, kapkara oldu.
Neyse Arda hadi gidelim, herkese şaka yapalım, herkese, yürü yürü.
Kaçmayın, gelin buraya, kaçmayın, kaçmayın.
Rüzgar yürü yürü gel gel, orada birileri var, onlara şaka yapalım.
Tepegöz kardeşim yemek versene ya, karnım aç diyorum, yemek ver.
Hayır hayır, dükkan kapalı, giremezsin.
Gel Rüzgar gel, bunlara şaka yapalım gel.
Kardeşim al işte içeri. Karnım aç diyorum sana kardeşim, karnım aç. Ha, çocuklar karnım aç benim ya. Tepegöz de beni içeri almıyor. Yemek yiyecek bir yer var mı burada?
Oo eşek ayıpsın. Gel ben seni çok güzel bir yere götüreceğim şimdi. Ziyafet var ziyafet.
Evet eşek şanslısın hadi. Hadi gidelim gel.
Ne ziyafet mi? Yürüyün yürüyün atlayın gidelim hadi. Senin o iğrenç yemeklerine kalmadım Tepegöz.
Git o zaman başka yerde yemek ye. Burada ne bekliyorsun? Hadi yürü git.
Koş eşek koş, karakola koş.
Evet koş eşek koş. Kerem komiser karakolda ziyafet veriyor.
Hadi gir eşek karakola gir. İçeride bir sürü yemek var. İstediğin kadar yiyebilirsin.
Çok teşekkür ederim size Arda ve Rüzgar. Karnım çok açtı, geliyorum.
Ha, çok komik olacak Rüzgar, çok komik olacak. Eşek şimdi gidip her yeri dağıtacak.
Evet evladım, evet, iki tane köpek.
Ziyafet nerede kardeşim?
Bu ne böyle?
Ziyafet nerede?
Hop hop dışarıya çık. Burası eşeklerin girebileceği bir yer değil. Dışarıya çık diyorum sana.
Tamam kardeşim çıkacağız ya, Allah Allah. Ziyafet nerede onu söyleyin bana, nerede?
Yakaladım seni, gel buraya gel, kaçamazsın hiçbir yere.
Tut Ahmet tut, atla üstüne. Aa kaçtı.
Bırakın beni kardeşim, ziyafet nerede? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ziyafet var dediler bana. Nerede? Burada mı Kerem komiser?
Ha, bu sesler ne ya? Ne oluyor yine bu karakolda?
Kerem komiser ziyafet nerede? Kerem komiser ziyafet nerede?
Ne oluyor lan? Ne ziyafetinden bahsediyorsun sen? Çık dışarı eşek herif, çık dışarıya.
Bırak beni Kerem komiser, yemekler nerede?
Ne yemeği ulan? Burada yemek falan yok. Çık dışarıya eşek, çık.
Yeter be Kerem komiser. Al sana.
Ha? Hayır. Aa karnım. Yakalayın çabuk şu eşeği, yakalayın.
Hazır ol, eşek geliyor, eşek geliyor şimdi atla.
Hı? Ne oluyor kardeşim? Bırakın beni, bırakın. Yemek nerede? Yemeğin yerini söyleyin bana. Nerede lan yemek nerede? O ziyafet benim olacak, benim. Nerede bu yemekler? Nerede ya? Bu kapının arkasında mı? Ha? Burada değil. Bakalım burada mı? Burada da değil.
Ne oluyor yeğen? Bir hapishanenin kapısını kırdı.
Koşun lan koşun.
Özgürüz yeğenler.
Koşun lan koşun koşun hadi koşun.
Kaçmayın yeğen, durun durun.
Dayı ziyafet nerede? Dayı ziyafetler nerede?
Ne ziyafeti yeğen?
Bana burada ziyafet var dediler. Ben de o yüzden kırdım her yeri.
Yok yeğen yok. Burada ziyafet yok. Gel ben seni güzel bir ziyafete götüreyim yeğen.
Atla hadi dayı gidelim. Karnım çok aç. Atla dayı.
Yürü de yeğen de. Çıkar beni bu hapishaneden yeğen, yürü.
İşte polis kızım, bu iki velet ısırdı beni. Köpek taklidi yaptılar bana.
Hayır polis abla hayır ya, biz şaka yaptık polis abla hayır.
Ben size şimdi sorarım çocuklar, gelin bakalım buraya.
De yeğen de, yürü, çıkart beni buradan.
Biz Ramiz dayıyla ziyafete gidiyoruz. Görüşürüz polis abla.
Durun durun, o mahkum, durun, götürmeyin onu, gel buraya, gel gel nereye?
Arda yürü biz de kaçalım Arda, yürü yürü kaç kaç kaç.
Oh ben güzelce yüzdüm aquaparkta. Ha ne oluyor lan burada? Lan Ramiz dayı nereye gidiyorsun? Eşekle hapisten kaçıyor, dursana ya. Ulan polis abla da bunları kovalıyor ya. Arda Rüzgar nereye? Ya ben hiçbir şey anlamadım. Ne oldu burada ya, ne oldu? Ulan yine Arda Rüzgar birilerine şaka mı yaptı ya? Sabahtan beri herkese şaka yapıyormuş, onu duydum ben. Arkadaşlar Arda Rüzgar kimlere şaka yaptı ya? Başka yorumlarda yazın. Bir de şakalarını beğendiniz mi? Onu da yorumlarda yazın, tamam mı? Ben de bütün yorumlara kalp atacağım. O zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.